Merhaba küçük adamlar, aldığınız her küçük menüsünden bir tane McDonald's hediye. Evinize götürebilirsiniz. Onunla iyi arkadaşlıklar da kurabilirsiniz. Her gün onunla beraber oyun oynayabilirsiniz. Her zaman onunla dans bile edip oynayabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. <laughs> Çamaşırları yıkarken bile eğlenebilirsiniz, arabada bile. İyi peki çocuk, ne düşünüyorsun?
Hayatımda gördüğüm en iyi filmiydi.
<laughs> Amcık patladı. Çünkü patladı. <laughs> Taşak bir yerde patladı. <laughs> Oğlum. Oğlum. Egemen Kan ne yiyorsun? Onu öyle amına koyayım. Ona, on oğlum. Eşek böyle daha iyi bir
Gibi bir şey lan o amcık orospu çocuğu.
E kardeşim bu senaryoda yok. Harbiden. Harbiden lan. Oo ne oldu?
Dur lan ben sana iyi unuttum. Ama bak benim işim burada böyle geçiyor. Bak lan.
Aa, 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 ya. Aa, aa, kaçın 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 asması için.